Nihat Genç yazdı. CHP'nin kurnazları ve hainleri. Özgür Özel konuşmasında Kılıçdaroğlu'nun açılım politikasını aynen devam ettiren cümleler kurdu ve açılımı destekleyen bu cümlelerin öncesinde yine kurnazca Atatürkçüyüz ifadelerini kullandı. Yani şunu diyorlar: Atatürk'ü perdeleme ve imaj ve karizma olarak kullanmaya devam edeceğiz. Ama HDP'nin hedeflerini üstlenip açılımı desteklemekten dünya ve parti başımıza yıkılsa da asla vazgeçmeyeceğiz. CHP zaten bu açılım yüzünden infilak etti ve parçalarını toplamak mümkün değil. Hiç akıllanmayıp, hiç ders çıkartmayıp kaldığınız yerden ihanete devam edecekseniz boşu boşuna neyi tartışıyorsunuz? İstisnasız bütün CHP'li vekiller HDP'nin memurlarına dönüşmüş. HDP kıskacından çıkacak güçleri, iradeleri, kimlikleri hiç yok. Bir büyük seçim felaketi ve hüsranı yaşandı. Kafa aynı kafa. Açılım CHP için bir intihardı ve ağır sonuçları ortada. Parti martı bırakmadı ve enkazı üzerinden hala açılımla yola devam inadındalar. Açılım inadı yüzünden marjinal bir partiye dönüştüler. Kitleler küstü, çözüldü, terk etti ve parti HDP'li delegelerin kucağına oturtuldu ve tıpış tıpışçı eşekleri habire yokuşa sürmekten yorulmadılar. Eskilerin lafıdır. Zorlama dingili kırarsın. Öküzlük, öküz, öküzler çoktan uyandı ve dingil çoktan kırıldı. Anlayamadığımız, çözemediğimiz, akıl sır veremediğimiz bir manyaklık sürüyor. Bu nasıl bir kafa, bu nasıl bir zihniyet? Açılım bataklığına gömüldükçe, çırpındıkça boğazlarına kadar ihanete batmışken, imdat yerine üstlerindeki çamurları yıkamak, temizlemek yerine hala kendilerini bataklığa sürükleyen açılım, açılım diye bağırıyorlar. Her insan vücudunda balgam, safra, salya, irin, zehir şüphesiz bulunur. Ancak CHP'de oranlar ne kadar büyümüş? Beden baştan aşağı balgam ve salya. 40 uzun yılda temiz kan çekilip yerine azar azar balgam, pislik, salya verilerek vücutta tek damla temiz kan kalmamış. Derdim CHP'nin açılımcı ihanet politikalarını eleştirmek hiç değil. Yorulduk artık. Eleştirerek bir yol, mesafe alınacağına inancım hiç yok. Ama insan bu nasıl kafa diye dehşete düşüyor. Yani bu deliliğin kökenlerini anlamaya çalışıyor. Ha şudur deyip rahatlayacağım bir sebep bulamıyoruz. Yine aynı ülkede, aynı sokaklar ve siyasetler içinde birlikte yaşadığımız bambaşka kafalar var. Arızasını bulamıyorsun. Niye sigorta satıyor anlamıyorsun. Neden bu kadar kör, bu kadar sağırlar çözemiyorsun. Neden inatla ihanetin peşine takılmışlar bir anlam veremiyorsun. Bu kafalar bir başka obje, nesne, madde. Eşyanın bilmediğimiz bir hali. Curufa mı, çamura mı, çöpe mi, oka mı, neye benziyor çıkartamıyorsun. Siyasi laboratuvara götürüyor, kimyasını inceliyorsun, bir tanıdık element bulamıyorsun. Göktaşı desen değil, denizden çıkmış, daha önce hiç görülmemiş bir tür yaratık desen değil.
İçinde su, hava, toprak, element hiç yok. Sabunla çıkmaz. Yem gübrede kullanılmaz. Yazsak yazılmıyor. Anlatsak anlatılmıyor. Terkibi nedir? Biçimi nedir? Niye nefes alır bu insanlar? Gayeleri nedir? Dünyaya niye gelmişler? Niye partideler? HDP'ye hizmet için mi? Maaş için mi? Hava olsun diye mi? Canları sıkıldıkları için mi? Ekrandaki görüntülerinden çok hoşlandıkları için mi? Bir acayip mahlukatla karşı karşıya kafayı sıyırmak üzereyiz. Ne yer ne içer bu insanlar? Bizim gibi ekmek mi? Sinirleri, beyinleri, omurgaları, sindirim sistemleri, derileri, kurnazlıkları, ihanetleri. Ulan ne acayip! Kimdir bunlar? Yahu açılım ihanetiyle olmuyor kardeşim. Daha bu inat ne? Neyi zorluyorsun? Eşeğe yokuşa vurmaktan bıkmadınız mı? Akıl, mantık, bilim, siyaset, tarih, anlayış, kanaat, tutum, zihniyet, gelenek, sosyoloji vesaire buna izin vermiyor. Açılımı siyaset yapacak kadar ülkede çamur yok, enayi yok, keriz yok, tıpış tıpışçı kalmadı. Ulan yorulduk be, bir bitmediniz. İrade aklın ürünüdür. Beyin kendini korumak için devreye girer ve gücünü, tepkisini gösterir. Bir irade oluşturmak için akıldan, beyinden tutarlı bir onay alacaksın. Şimdi ben kalkıp elimde kazma, tek başıma Ağrı Dağı'nı yıkıp dümdüz edeceğim. Çünkü bende irade var diyemezsiniz. Ancak elimde 100.000 tane iş makinesi, buldozer, kamyon var ve önümde 40 sene var derseniz beyin buna inanır ve iradesini ortaya koyar. Olmayacak işe beyin irade gülüp geçer ve sizi dalgaya alır ve size ya şizofren, ya şarlatan ya da hain muamelesi yapar. Ya kardeşim bıkmadınız mı döndürülmekten dönmekten? Ulan aynı değirmenin açılımcı eşekleri. Seçmen olmak gönüllü bir iştir. Olabilir, mümkün, elle tutulur, hayal edilebilir, planlanabilir, tasarlanabilir, yola çıkılabilir bir akıllı ve mantıklı bir cümle, bir kelime duymak ve güvenmek ve bağlanmak ister. Bu düpedüz kendini yiyen beynin, bu saçmalığın, bu takıntılı şizofrenlerin peşine niye düşsünler? Neyin derdindesiniz ulan? Açılımcı ihanetiyle olmuyor işte. Açılım ihanetiyle insanlara dokunamıyorsunuz. Dokunamadığınız insanları değiştiremezsiniz. Değiştiremediğiniz insanların siyasetini biçimleyemezsiniz. Ve kızgın seçmen bu ihanet elini tutmayacağını 40.000 kez söyledi. Ve bu açılım ihaneti seçmenleri derinden yıkıyor, sarsıyor. Bu açılım ihaneti AKP'ye zorunlu olarak haklılık verip AKP'yi iktidar yapıyor. Bu ihanet açılımı seçmende güvensizlik yarattı. Seçmeniniz sosyal ortamlarda, sanal ağlarda artık kendini savunamıyor. Bu ihanete bir mazeret bulamıyor. Seçmeniniz delirdi lan. Bu nasıl bir ihanet? Biz Atatürkçüyüz. Cumhuriyeti kuran partiyiz ve PKK'ya özerklik, eyalet, ikinci bir bayrak ve ordusunu kurmanın yolu, açılımı destekliyoruz. Açılım ihanetinizle AKP'nin ekmeğine yağ sürmekten yorulmadınız mı? Açılım ihanetinize ekranlayan AKP eliyle holdingler, tarikatlar, mafyalar elimizde bir ülke bırakmadı.
İhanet açılımı dipsiz bir kuyu, bir orta çağ kuyusu, bir istihbarat kuyusu. İçinde ejderhalar var, yılanlar var, iblisler var, HDP var, FETÖ var, CIA var. Hepsi partinin beynine, kalbine yerleşmiş, kemiriyorlar, ısırıyorlar, zehirliyorlar ve kitleler felç. Eli ayağı tutan, yürüyebilen, bir fikir söyleyebilen, mecalde tek bir organı kalmamış, bu kangreni, bu tümörü kesip atacak güvenilir tek bir cerrah yok. İşte bu kafayı anlamaya çalışırken dünkü gün muhalif ekranlarda hakiki İslam öz İslam yorumları yapan İhsan Eliaçık denen şahsın bir tweetine şahit olduk. Tweet, mantığın mına koyma olimpiyatlarında birincilik kazandı. Tweet şu: Yılmaz Güney'e katil diyenler Musa peygambere neden katil diyemiyor? Diyemezsiniz. Böyle bir cümlenin kurulduğu bir ülkede yapacağınız en hayırlı iş, gidin kendinizi gökdelenden aşağı atın, yoksa bu mantığın yaşadığı bir ülkede hiçbir şeyi konuşamazsınız. İslamcı siyaseti habire eleştiren bu arkadaşa söylemek lazım. İslamcılar da aynı mantıkla 12 yaşındaki kız çocuklarını kendilerine helal eş görüyorlar. Hem İslamcı iktidarda hem güya muhalefette 3 hadis 2 ayet okuyup kendilerini allame sananların orta çağındayız. İlahiyat ve imam hatiplerde sosyoloji, felsefe, siyaset bilimi vesaire okutmadan 3 ayet 2 hadis okutarak gelinen deliliğin zirvesini yaşıyoruz. Üstelik arkadaş tweet'e attığından bu saate kadar kendisinin alaya alınması, dalga geçilmesi, zekasıyla haklı olarak aşak geçilmesine rağmen inadım inat iddiasını aynen sürdürüyor. O da katil, bu da katil. Ne var canım demeye devam ediyor. Bu arkadaşa birileri A eşittir A değildir öğretmeli. Çünkü birinci A'nın zamanı, olayı, nemi, şartları ve metafizik, ezoterik atmosferi başkadır. İkinci A'nın zamanı, saati, şartları, kimliği farklıdır. İki farklı A'yı mukayese etmek delilerin işidir. Çünkü arkadaş dogma sahibi. Dogma sahipleri ise mantık, felsefe, bilim hiç okumasın. Yarar hiç görülmemiştir. Dogması şu: Yılmaz Güney'i savunmak. Yılmaz Güney'i savunmak için Musa peygamber yakıştırması. Hayırdır? Yani dogmasında da dogmanın kökenine inmiş, dogmasına evliya, peygamber, dokunulmaz, üstün, ulaşılmaz, tartışılmaz bir metafizik, bir derinlik katıyor. Yılmaz Güney'i savunmak o kadar mı zor ki kafatasınız çatlıyor, beyniniz iflas ediyor. Bakın, Yılmaz Güney'in en yakın arkadaşları Yılmaz Güney'i şöyle savundular. 70'li yılların ortalarına kadar Yılmaz Güney solcuydu ve biz onun solcu arkadaşları olarak yanındaydık. Yılmaz Güney'in sineması Yeşilçam kalıplarının çok üstündeydi ve biz de o sinemada yanında olmaktan gurur duyduk. Ve Yılmaz Güney'in arıza, kriminal, kabadayı kimliğinin savunulabilir tarafı hiç yoktur. Ve 1980'den sonra Yılmaz Güney açıkça Kürdistan diyerek en yakın solcu arkadaşlarını da ikilemde ve sessizlikte bırakmıştır. Ve Güneydoğu'daki jandarma dipçiği ve insan hakları ihlalleri, insan hakları savunuculuğu görünümündeyken bu solcu arkadaşlar da rahattılar. Ancak Doğu'daki insan hakları ihlalleri vicdanı çok geçmeden PKK'nın bağımsız devletine bağlanıverdi. En yakın arkadaşları diyorum. Telefon ederseniz adlarını söylerim.
Ve Yılmaz Güney kimliği sol harekette büyük bir kırılma yaratmış, solcular şöyle bir yol ayrımında kalmıştır. Önce proletarya ve enternasyonel devrim mi yoksa önce Kürdistan'ın bağımsızlığı mı? Saf solcular PKK'ya destek verirken şöyle akıl yürüttü. Önce PKK devleti kuracak ve sonra doğuda sanayileşme başlayıp işçi hareketi büyüyecek ve sonra proletarya devrimi gerçekleşecek. Gülmeyin. Diğer saf solcular halkların kendini yönetmesi PKK ile başlayacak ve bu hareket bölge bölge dünyaya yayılıp dünya halkları kendi bağımsız devletlerine kavuşacak. Gülmeyin. Sonra liberaller ve İslamcılar işbirliği açılımlar başladı ve bu saf solcular birden liberalleri alkışlamaya, hatta AKP'nin Oslo sürecini müjdelerin müjdesi, devrimlerin devrimi olarak kabul ettiler. Lütfen gülmeyin. Sonra şöyle siyasi gelişmeler oldu. Adına TİP denilen Sol ve Devrimci Parti, HDP'nin yedeğinde, HDP'nin hamiliğinde, HDP'nin vasiliğinde parti kurdu. Sorun şurada. Bir devrimci parti, emperyalist Amerika ve Batı'ya karşı olması lazım. Ancak gelin görün ki HDP'nin ağzından Amerika'ya ya da holdinglerine ya da onun düşünce derneklerine ya da onun sivil örgütlerine tek bir laf duyamazsınız. Zaten eşcinsellik ve feminizm ve birçok konuda bu fonlar ve sivil denilen ajan kurumlarıyla, ortak fonlarla ortak politikalar gerçekleştiriyorlar. Şu anda internetteki gazetelerinin fonları da zaten buradan geliyor. Gülmeyin, HDP bu zırvalar ve dogmalarla solun göbeğini kendi göbeğine bağlayarak Türk solunu tarihten düşürdü. İşlevsiz ve kukla ve şebek ve maskara haline sokuverdi. İnsan hakları hepimizin haklarıdır. Ancak güdülenmiş, örgütlenmiş ve dışarıdan fonlanmış bu insan hakları ihlal raporları ve bildirileri vicdani bir sıkıştırmayla sol kitlelerin göbeğini de azar azar, yavaş yavaş HDP'nin kucağına doğru attı ve ortada devrimcilik adına hiçbir şey kalmadı. Varsa yoksa etnik bölücü HDP. Tabii 40 uzun yıl kafalara çakılan katil devlet vurgusu ve süreç içinde bir de hapis yatmış ya da gözaltına alınmışsanız ya da adım çıksın, şöhret olayım diye bildirilere imza atmışsanız kıvamınız hazır hale gelmiş demektir. HDP, CHP'yi de göbeğinden kendine bağlayarak CHP'yi kuruluş ilkeleri ve kurucu meclisinden ve altı okundan yani tarihten düşürdü. Yani Musa peygamber yakıştırması gibi bir saçmalığı bu ülke kolay kazanmadı. 40 uzun yıl süren vicdani sıkıştırmalar ve yönlendirmeler ve solcuları, muhalifleri devşirmenin getirdiği dogmalar ve saçmalıklar ve şarlatanlıkların zirvesi.